Kaçma, gel buraya. Neden benim kedim olmak istemiyorsun anlamıyorum ki. Ben sana et verdim, süt verdim, yumurta verdim, sucuk verdim, balık verdim, ciğer bile verdim. Hepsini hapır hapır yedin yedin. Şimdiden kaçıyorsun. Ayıp ediyorsun ama kedi. Kaçma artık, yoruldum ya. Telefonum çalıyor. Tamam öyle olsun lan kör kedi. Bir daha görmeyeyim seni buralarda. Kim arıyor acaba? Alo.
Heh, merhaba Abuzi, ben Bebelek.
Ha, senin kedi benim evde kalmak istemiyor bebelek. İstemiyorum olan kör kediyi.
Nasıl yani, benim kedim sende mi? Ben üç gündür kedimi arıyorum.
Geçen gün ben size geldim de senin kediyi gördüm de aa ne güzel kedi benim olsun mu dedim ya.
Ben de olmaz öyle şey dedim ya.
He tabi tabi.
Kedimi rahat bırak Abuzi, o bizim evin yolunu bilir.
He he tabi tabi. Bundan sonra kedi medi görmek istemiyorum zaten. Kedin göl kenarında şu anda.
Her neyse, ben seni başka bir şey için aramıştım Abuzi. Sen Bebelek tehlikeli yarışlarda hile yapıyor, yoksa birinci olamaz demişsin, doğru mu?
He he tabi tabi.
Tabi tabi diyor, duydun mu örümcek bebek?
Evet arkadaşım, duydum.
Ben hile falan yapmıyorum Abuzi.
He he tabi tabi.
Tabi yapmıyorum. Ben zaten hile yapmayı bilmem ki.
He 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 tabi tabi.
Doğru söylüyorum, ben sadece güzel yarışıyorum, o yüzden birinci oluyorum.
He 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 tabi tabi tabi.
Bebelek doğru söylüyor Abuzi. Sen ona hileci dediğin için çok üzgün şu anda.
He he tabi canım tabi tabi tabi.
Tabii üzgünüm, neden inanmıyorsun? Hem ben hile yapsam herkes anlar. Kimse anlamıyor da sen mi anlıyorsun sadece?
He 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 tabi tabi tabi.
Neden sadece he he tabi tabi diyorsun? Hile yapmıyorum ben. Aa, kapattı.
Hey, hileci Joker'in hileci oğlunu bayağı kızdırdım anlaşılan. Neyse gideyim bir şeyler içeyim şurada. Sonra da balık tutayım biraz gölde.
Duydun mu örümcek bebek? Tek söylediği şey he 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 tabi tabi tabi.
Duydum arkadaşım ama üzülme. Ona bir ders verebiliriz. Belki aklı başına gelir.
Ne yapacağız arkadaşı?
Şu arabayı görüyor musun? Uzaktan kumandalı.
Ne yapacağız ki bu arabayla?
Abuzi'yi bulacağız ve ona bir ders vereceğiz.
Nasıl yapacağız anlamadım ben.
Birazdan anlarsın. Önce Abuzi'yi bulacağız. Kedinin göl kenarında olduğunu söylemişti. Demek ki Abuzi de oralarda bir yerde.
Evet, göl kenarında olmalı.
Arabanın üstündeki kameralar sayesinde telefonumuzdan her şeyi görebiliriz.
Heh, bulduk onu bebelek. Bak orada dikiliyor.
Evet, kahve içiyor galiba.
Ben ömrümde hiç içmedim öyle zararlı şeyleri. Bence sen de içme. Yoksa genç yaşta geberir gidersin kardeş. Benden sana süper kahraman tavsiyesi.
Ben hiç şişko süper kahraman görmemiştim. <laughs>
Sensin şişko terbiyesiz. Ne içersen iç o zaman. Ölürsen öl. Bana ne ya? Ben balık tutmaya gidiyorum. Öldükten sonra da sakın gelip de Abuzi abi haklıymışsın bak öldüm sigaradan deme bana. İçme zararlı diyorum. Ne zararı varmış diyor. Öküz gibi öksürüyorsun, daha ne zararı olacak? Bir de bana şişko diyor. Ne alakası var konumuzla cahil cühala. Senin ciğerlerin kapkara olmuş kömür gibi. Bana şişko diyor. Sen kendi göbeğine bak patates. Oy! Oh! Oh! Ne oluyor ya? Kardeş bir sorun mu var? Yol varken niye arkamdan geliyorsun? Nerede bunun sahibi ya? Nerede şoför, nerede şoför? Hemen bana çarptığı için inip kaçtı mı ya? Ha? Tövbe tövbe. Her neyse. Gidelim şu göle balık tutalım. Çok sinirlerim bozuldu sabahtan beri. Ah! Ah! Niye çarpıyorsun ya? Sürücüsü olmayan bir araba tarafından kovalanıyorum. İmdat! Polis yok mu? Hayalet sürücü beni kovalıyor. Vaa! Vurma vurma! Vurma! Hayalet sürücü var, kaçın! İmdat! Yetişin komşular! Bir araba tarafından kovalanıyorum. İmdat! İzimi kaybettirmeliyim. Ay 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 ay! Bu tarafa doğru kaçayım bari.
Gördün mü bebelek nasıl korktu ama demiştim ben sana.
Evet arkadaşım, nasıl da kaçıyor? Aa, gözden kayboldu.
Merak etme buluyoruz şimdi.
Hey! İzimi kaybettirdim o minik çatlak arabaya. Artık balık tutabilirim. Susun be! Burada balık tutacağım. Balıkları ürkütmeyin. Polise sürücüsü olmayan bir araba beni kovalıyor dedim. Deli olduğumu düşündü. Arabalar kendi kendine gidemezmiş. İyi ki ya! Gidiyor. Ben gördüm, gözlerimle gördüm. O çatlak araba yüzünden yanıma olta almayı unutmuşum. Güya oltacıdan olta alacaktım ya. Hep o araba yüzünden. Nasıl alacağım ben şimdi? Wow! Eh, eh. Ne oluyor ya? Yine mi sen çatlak? Neden beni takip edip duruyorsun ya? Sen benden ne istiyorsun kardeş? Bir arabayla konuştuğuma inanamıyorum. Aha, telefon çalıyor. Alo.
Tekrar merhaba Abuzi.
Şimdi konuşamam bebelek. Başım dertte. İnanmazsın ama bir araba tarafından resmen pataklanıyorum ya.
Biliyorum Abuzi, o arabayı örümcek bebek kontrol ediyor.
Ne? Bunu tahmin etmeliydim. Ben de makineler dünyayı ele geçirdi sandım ya.
Dediğimizi yapmazsa o araba akşama kadar seni kovalayacak.
Ne istiyorsunuz benden bücür bacaksızlar?
Önce benden özür dilemelisin. Çünkü bana hileci dedin.
Özür dilerim bebelek kardeş. Tamam mı? Bu kadar mı?
Hayır, şimdi de herkesin yanına gidip he he tabi tabi diyeceksin.
He he tabi tabi mi? Aklını mı kaçırdın sen?
Yo, bana diyordun ama. Çok üzüldüm ben, biliyor musun?
He he tabi tabi. Yani yok olmaz öyle şey.
Sen bilirsin Abuzi. Biz şu an çok kızgınız ona göre.
Tamam tamam. Yeter ki şu arabayı uzak tutun benden.
Hadi hemen başla o zaman. Unutma, araba seni gözetleyecek. Sakın bizi kandırmaya çalışma. Her şeyi görüyoruz.
Tamam tamam. Abuzi söz verdi mi? Sözünde durur kardeş. Hemen gidiyorum.
Onu gözetleyecek miyiz örümcek bebek?
Arabanın benzini bitmek üzere bebelek. Ama merak etme. Abuzi yapacağım dediğimi yapar.
He, iyi o zaman. Hadi arabayı getir o zaman buraya. Abuzi'nin yaptıklarını göremeyeceğiz ama olsun, ne yapalım.
Merhaba.
Çekilir misin yoldan? Geçmem gerekiyor.
He he tabi tabi.
Yeşil yandı bana, çekilir misin?
He he tabi tabi tabi.
E hadi çekil o zaman.
He he tabi tabi.
Bak üstünden geçeceğim.
He he tabi tabi.
Deli misin sen be adam? Çekil önümden. Yoksa polis çağıracağım.
He he tabi tabi tabi.
İndirme beni aşağıya bacak.
<laughs> Bu bu kadar yeter. Wow! Of! Trafik kazası. Ambulans çok fena çarptı. Hemen bir ambulans çağırın.
Gel buraya gel. Oo!
Sen kimdin ya? Ben artık karıştırdım ha sabahtan beri.
Gel buraya. Seninle kozlarımızı paylaşacağız. Gel bakalım.
He he tabi tabi. He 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 tabi tabi. Vah, yapıştım. Vah! Kocaman süper kahramanı görmüyor musun ya?
Çıldırdın mı sen? Ne yapıyorsun önümde?
He he tabi tabi.
Önümden çekil.
Wow! Bak buradan geçmek zorunda mısın?
Koca kamyonu nereden geçireyim? Çekil önümden.
Ama bana iki kere çarptın.
Ne yapıyorsun sen? Şimdi göstereceğim sana gününü.
He he tabi tabi. Hey! Sen de bana çarptın, ben de camına çarptım.
Sana haddini bildireceğim şimdi.
He he tabi tabi.
Nereye gidiyorsun? Gelsene buraya korkak.
He he tabi tabi.
Korktun değil mi? Gel bakalım. Yaşlıyım diye beni küçümseme. Seni bir pataklayayım da gör gününü.
He he tabi tabi pataklarsın.
İnsan aşağıya, neden korkuyorsun?
He he tabi tabi.
Bak nereye gidiyor? Gelsene buraya.
Sen gel buraya.
Ben gelemem. Yaşlıyım çünkü. Gel buraya. Hadi kavga edelim.
Aha geldim. Merhaba. <laughs> Amca önünü göremiyor ki, gözleri de bozuk. Bir de kamyon kullanıyor.
Gel buraya. Yakalayacağım seni.
He he tabi tabi. Hadi ben gidiyorum amca. Kendini fazla yorma.
doksan altı,
doksan altı mı? He he tabi tabi.
doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
doksan yedi he he tabi tabi. He he tabi tabi. He he tabi tabi. He tabi tabi yüz he he tabi tabi.
Derdin ne senin ufaklık ha? Kafanı kırayım mı? Gel buraya. Benimle alay geçiyorsun ha?
He he tabi tabi.
Gel buraya. Seni bacaklarından tutup ikiye ayıracağım. Gel buraya.
He he tabi tabi. Kas yapmaktan patates olmuş, koşamıyor bile. Şu adamı da kızdırayım da bu kadar yeter ondan sonra. Ama söz verdiğim gibi sözümde durdum. Merhaba, nereye gözetliyorsun acaba?
Denizde boğulan var mı ona bakıyorum.
He he tabi tabi. Boğulanlara bakıyorsun evet.
Derdin ne senin ha? Çek git buradan. Burada sadece ben durabilirim.
He he tabi tabi.
Seni pataklamamı mı istiyorsun? İyi, sen istedin.
He he tabi tabi. Hadi patakla.
Tamam, gel buraya, kaçma.
He he tabi tabi.
Al o zaman sana.
Vay! Kaçamadım ya.
Al bunu da.
He he tabi tabi.
Gel buraya gel. Daha bitmedi, gel.
Bu senin mi?
Evet benim, onu alma sakın.
He he tabi tabi.
Hayır, o devletin malı. Götürme onu.
He he tabi tabi. Al o zaman, geri getirdim.
Aa!
Ödeştik galiba. İyi misin?
İyiyim ama sen hiç iyi değilsin.
Hop kafam takıldı.
Gel kaçma, gel buraya. Seni kendi ellerimle köpek balıklarına vereceğim.
He he tabi tabi. Yakala da ver bakalım.
Gel buraya gel.
He he tabi tabi. Gelirim bekle. He he.
Benimle dalga geçmenin bedelini ödeteceğim sana. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
He he tabi tabi. Sen kesin çok önemli birisindir.
Gel buraya, kaçma sakın.
He he tabi tabi. Hıhıy. Bu kadar yeter. Şu A T V'yi de ah, şuralara bir yere bırakayım. Sonra evime gideyim. Ne biçim bir gün geçirdim ya.